Herkese merhaba. Bu sefer Y K S seviyesinde bir soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Siz tabii ki elinize kağıt kalem alıp öncelikle kendiniz uğraşın. Şimdi diyor ki x bir reel sayı olmak üzere bu denklemin kökler toplamı nedir? Şimdi denklem üslü sayılarla ifade edilmiş fakat ben burada bir çarpanlara ayırma yapmam gerektiğini biliyorum aslında. Bakın burada on altı, sekiz, dört ve iki gibi ikinin tam kuvvetleri var. Dolayısıyla ben burada iki üzeri x'e a diyerek devam edebilirim bakın. Şimdi iki üzeri x a ise eğer arkadaşlar on altı üzeri x dediğim şey a'nın dördüncü kuvveti. Şimdi sekiz üzeri x dediğim şey zaten a'nın küpüydü. E sekiz üzeri x artı bir dediğim şey sekiz a küp. Devam ediyorum. dört üzeri x dediğim şey a kareydi. O zaman dört üzeri x artı iki dediğim şey on altı a kare. Aynı şekilde iki üzeri x artı üç dediğim şey de sekiz tane a'ya eşit. Şimdi denklemi tamamen a türünden ifade ediyorum. Geldim a üzeri dört eksi sekiz a küp artı on altı a kare en son eksi sekiz a eşittir sıfır dedik. Şimdi burayı tabii ki arkadaşlar bir a parantezine alabilirim. Bakın geldim a parantezine aldım burayı. Ne oldu? A küp eksi sekiz a kare artı on altı a eksi sekiz. Şimdi çok güzel. Burada ben a'nın alabileceği değerlerden birinin sıfır olduğunu biliyorum. Fakat iki üzeri x, x'imiz en azından reel sayıyken asla sıfır eşit olamaz. Dolayısıyla arkadaşlar şuradan herhangi bir şekilde kök gelmiyor. Yani gelebilecek tüm kökler aslında şu içeriden gelecek. Dolayısıyla şimdi şurada silmek istiyorum. Ben içerideki üçüncü derece denklemin sıfır eşit olduğunu biliyorum. Çünkü a'mız sıfır olamaz. Şimdi geldim a küp eksi sekiz a kare artı on altı a eksi sekiz. Senin sıfır olman gerekiyor. Ve senin çarpanlarını ayıracağım. E burada bolca sekiz, on altı, sekiz var. Ben bunların yerlerini değiştirerekten çok güzel şekilde çarpanlarını ayırabilirim. Bakın a küple sekizi bir araya getirirsem eğer a küp eksi sekizi ben çarpanlara ayırmayı biliyorum. Daha sonra şunların ikisini de sekiz a parantezine alacağım tabii ki. Bakın geldim arkadaşlar. A küp eksi sekiz artı on altı a eksi sekiz a kare olarak gördüm bunu. Şimdi eşittir sıfır diyelim, devam edelim bu şekilde. Ben şurayı çarpanlarına ayırdığım zaman ilk kısmı a eksi iki çarpı a kare artı iki a artı dört olduğunu biliyorum. E artı şu kısımda şimdi sekiz a parantezini alacağım. Bakın aldım, alınca ne geliyor? iki eksi a eşittir sıfır. E çok güzel. Burada iki eksi a var. Burada a eksi iki var. O zaman burayı e, a eksi iki parantezine alabilirim mesela. Geldim a eksi iki parantezini aldım. Bakın a eksi iki parantezinde arkadaşlar a kare artı iki a artı dört. Şurası iki eksi a olduğu için buraya eksi bir ile çarpıyoruz. Yani eksi sekiz a oldu burası da. Eşittir sıfır. Artık buradan iki tane kökümüz geldi işte. Bakın a'nın iki olabileceğini gördüm. Bir de aynı zamanda şuraya da sıfır yapan değerlere ihtiyacım var. Ama orayı öncelikle şöyle bir daha kapalı bir halde yazalım. Bakın bu arkadaş a kare eksi altı a artı dört.
Burada da zaten a eksi iki vardı. Şöyle hadi aşağısına yazalım onları. Şimdi arkadaşlar eğer bunlar sıfırsa ihtimaller şunlar. A'mız iki olabilir. Ya da şuradan gelen a değerleri olabilir. Ama oradan gelen a'ların ben kökler toplamını, kökler çarpımını, hatta a'ların kendilerini bile bulabiliyorum. Fakat bulduğum zaman şunu göreceğim. Şimdi ilk başta şunu bir yazalım. A dediğim şey zaten iki üzeri x olduğu için eğer iki üzeri x iki ise x'in buradan bir olduğunu gördüm. Bakın ilk kökümüz x'in bir olduğu durmuş zaten. Şimdi diğer ihtimale baktığım zaman öncelikle şunun bir deltasına bakayım. Bakalım e, burada a'lar reel sayı olarak geliyorlar mı? Bakın a kare eksi altı artı dördün deltası b kare eksi dört a c'den otuz altı eksi dört çarpı bir çarpı dörtten yani yirmi yaptı. Güzel. Yani delta sıfırdan büyük olduğu için iki tane reel kökü zaten var. Buradan şunu da anlıyorum aynı zamanda. Şimdi kökleri bulabiliriz tabii ki ama bulmaya gerek yok. Bakın kökler çarpımı pozitif, köklerin toplamı negatif yapmış. Dolayısıyla ben buradan iki kökün de negatif olduğunu anlıyorum. Yani şu arkadaşı açtığınız zaman bakın a eksi bilmem ne, a eksi bilmem nelerin çarpımı bu. Şurada tabii ki pozitif sayılarımız var. Şimdi siz bunları çarptığınız zaman burası bakın pozitif oluyor. Kökler toplamı da negatif oluyor. Şimdi geldim şuraları siliyorum. Benim için arkadaşlar burada a'nın alabileceği değerlerin e, iki tane olduğu belli zaten. Yani bu kökler eğer a bire a iki ise ben a bir ile a ikinin çarpımının dört olduğunu biliyorum. a bir ile a ikinin toplamının da eksi b bölü a'dan altı olduğunu biliyorum. Peki benim işim neyle? Benim işim x ile. Şimdi bunlardan arkadaşlar eğer iki üzeri x bir değeri gelirse bakın a bir değerini alacak. Sonuçta a bir değeri sağlıyordu. Hadi x iki değeri diyelim. x ikide de a iki değerini alsın. Sonuçta benim a dediğim şeye bakın iki üzeri x'te. Şimdi bu a değerlerini veren ifadelere de iki üzeri x bire iki üzeri x iki dedim. Peki ben bu x bir artı x ikiyi de merak ediyorum. E, x bir artı x iki nasıl bulurum? Alt alta çarparım. Bakın iki üzeri x bir artı x iki eşittir a bir çarpı a iki yapar. E, a bir çarpı a ikinin de dört olduğunu bildiğim için bakın x bir artı x ikinin arkadaşlar iki olduğunu bulurum. Şimdi çok güzel. Diyeceksiniz ki hocam doğru tüm kökleri bulduk. Ama hadi bu x bir ile x ikiden biri bir ise bir olamaz arkadaşlar. Çünkü eğer bir olsaydı x bir ya da x ikiden biri köklerimden biri iki olurdu. Fakat bu denklemi a'nın iki olduğu durum kesinlikle sağlamıyor. Dolayısıyla ben x bir ya da x ikinin zaten bir olmadığını biliyorum. O zaman kökler toplamım bir artı x bir artı x iki eşittir üç yapmış oldu. Şöyle cevabın üzerini karalayalım ve S S almak isteyenler için ekranı küçülttüm. Aklınıza ne takılırsa yorumlarda sorabilirsiniz arkadaşlar. Ve buraya kadar izlediyseniz de kanala abone olmanızı ve videoyu da beğenmenizi rica ediyorum. Başka güzel soru çözümlerine ve konu anlatımlarında görüşmek üzere.